Bu dersimizde sevgili arkadaşlar sizlere tekrarlı permütasyondan bahsedeceğim. Şimdi bakın, nedir tekrarlı permütasyon? Öncelikle ben şunu söyleyeyim size. İki tane özdeş aynı şekilde top. Mavi top düşünün bakın. Ben yan yana koyduğum zaman iki tane mavi topu ne yaparsınız? Bunların görünüş olarak ben yerlerini değiştirirsem, atıyorum mavi 1 mavi 2 burada olsun. Mavi 2 mavi 1 burada olsun. Görünüşte bir değişiklik olacak mıdır? Olmayacaktır değil mi? Çünkü bunlar özdeş bakın. 1, 2 tane mavi top var. Ben bunları yer değiştirsem ne olur ki? Yani büyüklükleri aynı olduğunu düşünün. Birbirinin aynısı olur. Hiçbir farklılık göstermez. Ne deriz biz burada? İki tane özdeş topun siz yerini değiştirseniz de bir tane görüntü verecektir. İki tane mavi, üç tane bir tane kırmızı olsun. İki tane mavi, bir tane kırmızı olsun. Ben bunu nasıl yazabilirim arkadaşlar? Maviler yan yana bakın. Ben bunları yer değiştirsem görünüş olarak herhangi bir değişiklik oluyor mu? Olmuyor. Sonuçta ben iki tane aynı mavi top görüyorum. O zaman nasıl yapabilirim ben bunu? Mavi, kırmızı, mavi. Bir de kırmızı, mavi, mavi şeklinde sıralayabilirim. Normalde 3 tane top ne olurdu arkadaşlar? 3 tane top şöyle gösterirsem 3 faktöriyel şekilde sıralanırdı. Aynı şekilde 2 tane top 2 faktöriyel şekilde sıralanırdı. Ama tekrarlı permütasyon olduğu zaman, yani özdeş olduğu zaman şöyle deriz arkadaşlar. 2 faktöriyel bölü tekrar edenler aynı cisimden, aynı nesneden, aynı renkten, aynı harf, aynı rakam değişerek gidecek bunlar. Kaç tane aynen tekrar ediyorsa onun faktöriyelini alıyoruz. Yine aynı şekilde bakın burada 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel demeniz lazım. Bir de bunu nasıl yapalım arkadaşlar? Rakamlarla göstereyim ben size. Görünüm olarak bakın sadece. Mesela 112 dedim size. 112, ben bu iki tane birin yerini değiştirdiğim zaman farklı bir rakam oluşuyor mu? Farklı bir görünüm oluşuyor mu? Oluşmuyor. Yine aynı şekilde ben biri getirdim, 2'yi koydum, biri buraya koydum. Bu iki tane biri ben yer değiştirdiğim zaman farklı bir sayı oluşuyor mu? Oluşmuyor. Ama 2, 1, 1 bakın şöyle bir farklı sayı daha oluşturdum. Yine buradaki birleri yer değiştirirsem ne olur? Farklı bir sayı oluşmaz. Anlaşıldı mı? Aynı şekilde harflerde de söz konusu. A, B, A yazalım bakın. Ben ne yapayım şimdi? A'ları yer değiştirdiğim zaman yine ABA olur. Aynı kelime olur değil mi? Atıyorum B, A, A şeklinde yazdım. İki tane A'nın yerini değiştirdiğim zaman yine B, A, A'dır. Veya bunu nasıl yazabilirim? Bir de A, A, B şeklinde yazabilirim. Yine A'ların yerini değiştirdiğim zaman yine aynı şekilde A, A, B diye okunur. İşte arkadaşlar Kural olarak biz şöyle diyoruz. Atıyorum A'dan A tane tekrarlasın, B'den B tane tekrarlasın, C'den C tane tekrarlasın. Normal bu kadar harfimiz olsun bakın. Biz diyelim ki A artı B artı C faktöriyel bölü A'dan A defa tekrarlandığı zaman A faktöriyel, B'den B defa tekrarlandığı zaman B faktöriyel, C'den C defa tekrarlandığı zaman C faktöriyel şekilde sıralanabilir diyoruz. Şimdi kavram olarak sadece yer değiştiği zaman da aynı durumun olduğu aklınıza yatsın yeter. Şimdi bununla ilgili çok fazla soru çözeceğim. Zihninizde iyice yer edecek arkadaşlar. Olabildiğince tüm kalıplarıyla vermeye çalışacağım. Özdeş, bakın özdeş demek ne demek? Birebir aynı özelliklere sahip. İki tane mavi ve bir kırmızı boncuk düz bir ipe kaç farklı görünüşte sıralanabilir? Şimdi iki tane mavi, bir tane kırmızı, toplam kaç tane var bakın? 3 tane boncuk var. Peki ben normalde 3 tane boncuğu bakın 3 tane boncuğu kaç farklı şekilde sıralayabilirim normalde? 3 faktöriyel. Ama burada tekrar eden ne var? Boncuklar var. Maviler özdeş. Birbirinin aynısı. O zaman ne diyorum? Bölü 2 faktöriyel. Hatta burada çarpı 1 faktöriyel de diyebilirsiniz. Ama 1 faktöriyel 1 olduğu için çarpmada da bir etkisiz eleman olduğu için almıyoruz genelde. Onu belirteyim. 6 bölü 2'den cevabımız ne olacaktır? 3. İsterseniz yapalım bakın. Nasıl gözükür bunlar? Mavi, mavi, kırmızı. Mavi, kırmızı, mavi. Kırmızı, mavi, mavi. Şimdi ben burada mavilerin yerini değiştirsem de görünüm olarak farklı bir şey mi göreceğim? Görmeyeceğim değil mi? Aynı şekilde kırmızı top. İşte şöyle, hatta şöyle göstereyim. Bir tane kırmızı top göreceğim. Sonra yanında iki tane mavi top göreceğim. Ben bu mavilerin yerlerini değiştirsem ne olur ki? Görünüş olarak farklı bir görünüş verir mi bana? Vermez. Tamam, buraya dikkat edelim. Eğer özdeşlik varsa orada ne vardır? Bir tekrarlı permütasyon vardır. Özdeş 6 mavi ve 4 kırmızı boncuk düz bir ipe kaç farklı görünüşte sıralanabilir? Şimdi özdeş olduğu için işin içerisinde ne var? Bir tekrarlı permütasyon söz konusu değil mi? Çünkü mavi boncuklar kendi arasında yer değiştirdiği zaman herhangi bir yeni sıra oluşturmuyor. Yeni bir görünüm oluşturmuyor. Onun için diyorum ki 10 faktöriyel olurdu. 6 tane mavi, 4 tane kırmızı. Eğer farklı olsaydı 6 4 daha 10 faktöriyel şekilde sıralanabilirdi. Ama ne yapıyorum? Maviler kendi arasında yer değiştirdiği zaman Farklı bir görünüme sebebiyet vermediği için bölü 6 faktöriyel çarpı kırmızılar da kendi arasında yer değiştirdiğinde farklı bir görünümü oluşturmadığı için 4 faktöriyel diyorum. İşte bu kadar farklı görünüş sunuyor bana. Hemen bunu hesaplayalım. Ne yapacağım? 6 faktöriyele kadar gideceğim. 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel diyorum. Bölü 6 faktöriyel çarpı 24 diyorum. Hemen geliyorum. Diyorum ki 6 faktöriyeller gitti. 9 kere 8 72, 24'e böldüğüm zaman bakın 3 değerini elde ediyorum. 3 kere 7 21, 10 ile çarptığım zaman 210 tane farklı görünüm seçeneğini sunduğunu görüyorum. Kalabalık kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek yazılabilecek 9 harfli anlamlı veya anlamsız kaç kelime vardır? Bakın 9 tane harfimiz var zaten kelimemizde. Bize ne diyor? Bunların yerlerini değiştirin diyor. Normalde eğer harflerin hepsi birbirinden farklı olsaydı ben ne diyecektim? 9 tane harf 9 faktöriyel şekilde yer değiştirebilir. Fakat ne var? Bazı aynı harfler var. Aynı harfleri yer değiştirdiğim zaman ne olur? Kelime aynı olur. Atıyorum mesela kaba yazdım bakın. Kaba kelimesi. Şuradaki iki tane A'yı yer değiştirdiğim zaman yine kaba olur. Farklı bir kelime oluşturur mu? Oluşturmaz. Anlaşıldı mı? Hatta devamını da sağlayalım da hadi hocam 9 harf olmadı demeyelim. Gördüğünüz gibi farklı bir harf oluşturmadı bana. Farklı bir sözcük oluşturmadı. Farklı bir, daha doğrusu harf değil kelime demem lazımmış. Oraya dikkat edeyim. Farklı bir kelime oluşturmuyor bana. Peki ne yapacağım ben? Hemen şunu diyeceğim. Aynı harfler, yani tekrar eden harflere bakacağım. K harfi kaç defa tekrar ediyor? 2 defa. O zaman diyorum ki 2 tane K harfinin yer değiştirmesi sonucu sonuç değişmiyorsa, aynı kelimeler oluşuyorsa bölü 2 faktöriyel çarpı. A harfine bakıyorum 1, 2, 3 tane A harfi var. Bunlar yer değiştirse bile ne oluyor? Kelime değişmiyor. Çarpı 3 faktöriyel çarpı. Başka hangi harfler var aynı? L harfi var. 2 tane L harfi yer değiştirirse bile herhangi bir değişiklik olmuyor o kelimede. Hemen geliyorum. 9 faktöriyel bölü 2 faktöriyel ile 2 faktöriyeli çarparsam 4 yapar. 4 ile de 3 faktöriyeli çarparsam 4 faktöriyel yapar diyorum. Bunu faktöriyelden hatırlayalım bakın. 4 çarpı 3 faktöriyel eşittir 4 faktöriyeldir. Marmara kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek yazılabilecek 7 harfli anlamlı veya anlamsız kaç kelime vardır? Hemen diyorum ki Marmara'da 7 harf vardı. Eğer bu harflerin hepsi birbirinden farklı olsaydı ben diyecektim ki bunlar yan yana 7 faktöriyel biçimde sıralanabilir. Fakat bazı harfler aynı.
Hemen geliyorum o aynı harfleri bulmaya. M harfi mesela. 2 tane M harfi var. M harfini oluşturulan kelimelerde yer değiştirdiğimiz zaman farklı bir kelime mi karşımıza çıkacak? Hayır. O zaman diyorum ki bölü 2 faktöriyel çarpı A harfi 1, 2, 3 tane A harfimiz var. Ben bu 3 tane A harfini kelimelerde yer değiştirdiğim zaman karşıma farklı bir kelime gelmiyor. Bölü 3 faktöriyel çarpı bir de ne var? R harfi var. 2 tane R harfi bakın 2 faktöriyel diyorum. Hemen yapalım bunu. 7 faktöriyel bölü 2 faktöriyel 2 faktöriyel 2 çarpı 2'den 4 yapar. 4 çarpı 3 faktöriyel de ne yapar? 4 faktöriyel yapar. Hemen geriye doğru gidiyorum. 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel. Faktöriyeller gitti. Çarptığım zaman arkadaşlar 210 kelime elde edebileceğimi görüyorum. Marmara kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek yazılabilecek 7 harfli anlamlı veya anlamsız kelimelerin kaç tanesi M harfiyle başlar? Bakın 7 tane kelime yazacağım ben. Doğru mu? Pardon. 7 harfli kelimeler yazacağım. Başında M harfi olacak. Yani ben M harfinden birini burada kullandım. Geriye ne var bakın? 6 tane harfler gelmesi lazım değil mi? 6 tane harf daha gelmesi lazım. Armara kaldı bakın. Buradan almam lazım. Peki ben bu 6 tane harfi buraya kaç farklı şekilde sıralayabilirim? Eğer hepsi birbirinden farklı olsaydı ne diyecektiniz? 6 faktöriyel kadar sıralayabilirsin. Ama aynı harfler var. Aynı harfler varsa tekrarlı permütasyon oluyordu. A'dan bakın 1, 2, 3 tane var. Böyle 3 faktöriyel çarpı R'den 2 tane var. 2 faktöriyel. Bakın M'yi almıyoruz. M burada, bir de burada demiyoruz. Çünkü ben M'nin birini buraya yazdım. Artık bu benim M harfiyle başlar dediği için birinci harfim M. Sonraki kalan harfler arasında bu olayı düşünüyorum. Hemen geldim. 6 faktöriyel direkt sonucunu bulacağım. 723 faktöriyel 6 çarpı 2 12 veya 6 çarpı 2 diyelim hadi. Şimdi 72, 2, 300, 722'ye böldüğüm zaman 366'ya böldüğüm zaman 60 sonucunu elde ediyorum sevgili arkadaşlarım. Ne yapıyorum? Önce benden ne istiyorsa onu getirip yerine yazıyorum. Bakın. Şu kafanızı karıştırmasın. Hocam işte M harfinden ikisinden birini seçmem lazım. İkinin birli kombinasyon. Demeyin arkadaşlar, bunlar farklı bir M harfi mi? Değil. Onun için sadece birini alıp yazmanız yeterli. Bunu karıştırmayın lütfen.
Sosyoloji kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek yazılabilecek 9 harfli anlamlı veya anlamsız kelimelerin kaç tanesi S harfiyle başlar? Bakın S harfinden birini, ikisinden biri fark etmez. Sakın burada ikisinden birini seçiyorum, bundan dolayı ikinin birli kombinasyonu gibi şeyler aklınıza gelmesin. Çünkü ikisi de aynı. Getirdim S harfini yazdım. Geriye bakın ne yapmam lazım? 8 harfi, geriye kalan buradaki 8 harfi buraya sıralamam lazım. S harfine bakın, bir tanesini artık karışmıyorum. Bu S harfiyle başlar dediği için, bana bir şart belirttiği için getirip bunu yerine yazdım. Şimdi geriye hangi harfler kaldı bakın. Şuraya yazayım hemen. Osyoloji şeklinde bunların harfleri kaldı. Peki burada kaç tane harf var? 8 tane harf var bakın. Ben normalde 8 tane harfi buraya 8 faktöriyel biçimde sıralayabilirim. Doğru mu? 8 faktöriyel biçimde sıralayabilirim. Peki. Ne var? Tekrar eden harfler var. Hangi harfler onlar? Mesela O harfi 1, 2, 3 defa tekrar ediyor. 3 faktöriyel diyorum. Bakıyorum. S harfi hocam tekrar ediyor demeyin sakın. Neden? Bu şart artık buraya geldi, yazıldı bu. Bunu düşünmüyoruz bir daha. Bu gitti artık. Başka ne var? Y harfi tekrar ediyor mu? Etmiyor. L harfi etmiyor. J harfi etmiyor. I harfi etmiyor. Demek ki cevabımız 8 faktöriyel bölü 3 faktöriyeldir diyoruz. Bizden şunu istiyor. S harfiyle başlayıp S harfiyle bitme durumunu istiyor. Hemen geliyorum, diyorum ki tamam, S harfiyle başlasın, S harfiyle bitsin. İki tane harfin yerini garanti olarak yazdım. Şimdi buraya hangi harfler gelecek artık? Hangi harfler kaldı bakın. O, Y, O, L, O, J ve I harfleri kaldı. Benim ne yapmam lazım? Buradaki 7 tane harfi buraya sıralayıp kelimeler oluşturmam lazım. Doğru mu? Hocam S'leri yer değiştirsek yeni kelime oluşur mu? Oluşur mu? Oluşmaz. S'leri değişse yine aynı kelimeler oluşturur. Onun için bakmıyoruz bakın. S harfiyle başlayıp S harfiyle biter dedi. Bir şart belirtmişse hemen onu yerine getiriyoruz. Artık o şart içerisindeki harfi kurcalamıyoruz. Ne yapmam lazım? Benim buradaki harfleri ikisinin arasına sıralamam lazım. Oyoloji. Bakın bu kelimedeki harfleri ben normalde buraya 7 faktöriyel şekilde sıralayabilirim. Fakat tekrar eden harfler var. Hangisi o? O harfi mesela 3 defa tekrar ediyor. Başka var mı? Yokmuş. Harfler değil, harf demem lazımmış. Tekrar eden bir harf var. O da ne? O harfi. Onun için 3 defa tekrar ettiğinden dolayı 3 faktöriyele bölüyorum. Cevabımız ne olacaktır? 7 faktöriyel bölü 3 faktöriyel.
Sosyoloji kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek yazılabilecek 9 harfli anlamlı ve anlamsız kelimelerin kaç tanesi O harfiyle başlayıp O harfiyle biter diyor bana. Hemen geliyorum, diyorum ki O harfiyle başlayacak, O harfiyle bitecek. Bu şartı sağladım bakın. İlk ve son harfi bu şekilde yazdım. Arada ne var bakın? 7 tane harfim daha var. Buraya 7 tane harf daha yazacağım. Peki buraya hangi harfleri yazacağım? S var. S kaldı bakın. Bir tane daha O kaldı. Y kaldı, L kaldı, J kaldı ve I kaldı. Yani 7 tane harfim var. Ben bu 7 tane harfi buradaki 7 yere normalde 7 faktöriyel şekilde sıralayabilirim. Fakat tekrar eden harfler var. Harflerin yer değiştirmesi sonucu yine aynı kelimeler elde edileceğinden ne yapıyorum? Tekrar eden harfleri buluyorum. Tekrarlı permütasyonu uyguluyorum. S harfinden bakın 2 defa tekrar ediyor. 2 faktöriyel diyorum. Başka tekrar eden harf var mı? Yok. Anlaşıldı mı? Hocam O var. Hayır, O burada bakın. Bunları artık bir daha düşünmüyoruz. Tamam mı? Şartı yerine getirdikten sonra hangi şartı yerine getiriyorsak onu bir daha düşünmüyoruz. O harfi almıyoruz. Dikkat edin, almıyoruz. Hocam 3 tane O vardı. 3 tanesinden 2 tanesini seçip birini başa birini sona koyacağım. Burada bir seçme işlemi yapmam gerekmiyor mu? Arkadaşlar O harfi aynı şey. Yani seçseniz ne olacak sonuçta, değil mi? Aynı durumlar. Burada bir kombinasyon söz konusu değildir. Bu çok akılları karıştırır. Onun için dikkat edin. Böyle bir hataya düşmeyin. Verilen şartı yazın. Sonra diğer kalan harfleri sıralayın arkadaşlar. Bütün olay bu. Kafanızı çok da karıştıracak bir şey yok. Sosyoloji kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek yazılabilecek 9 harfli anlamlı veya anlamsız kelimelerin kaç tanesi so sözcüğüyle başlayıp so sözcüğüyle biter? Hemen öncelikle şartı yerine getiriyorum. So ile başladı, so ile bitti. Şimdi arada 5 tane harf kaldı, doğru mu? Yerleştirilecek. 9 harfli demişti. Buradan hangi harfleri alacağım? Hangi harfler var? S kalmadı artık. O'dan bir tane kaldı. Y'den bir tane, L'den bir tane, J'den bir tane, İ'den bir tane. Ben buraya 5 tane harfi getirip yerleştireceğim. Farklı harf var mı? Bakın yok. O zaman ben buraya bunları 5 faktöriyel şekilde yerleştirebilirim. 5 faktöriyel şekilde yerleştirebilirim. Dikkat edin. Tekrar eden harf olsaydı bu yeşil yuvarlak alan içerisinde ne yapacaktık? Tekrarlı permütasyon uygulayacaktık. Sosyoloji kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek yazılabilecek 9 harfli anlamlı veya anlamsız kelimelerin kaç tanesinin ilk 3 harfi sırasıyla Y, O, L olur? O zaman ben de ilk 3 harfinin sırasıyla Y, O ve L harflerini yerleştirdim. Geriye ne kaldı bakın? 6 tane harf kaldı.
Peki buraya hangi harfleri alabilirim? S var bir tane, bir tane daha S var. O var iki tane. Başka ne var? Bakın L gitmişti, Y gitmişti. O'nun bir tanesi gitmişti. J var, bir de I var. Benim ne yapmam lazım? Buradaki 6 harfi buraya sıralamam lazım. Peki sıralama sorusu bakın ne var burada? Bir tekrarlı permütasyon var. 6 faktöriyel bölü S'den 2 defa tekrar etmiş 2 faktöriyel çarpı O'dan 2 defa tekrar etmiş 2 faktöriyel. O da eşittir 720 bölü 4'ten o da eşittir 180. 6 faktöriyele kadar ezbere bilseniz iyi olur. Çok işinize yarar. Hızlı bir şekilde kullanmanızı sağlar arkadaşlar çözümü. Daha doğrusu formülü daha hızlı kullanmış olursunuz. Bir daha o faktöriyele kadar indirgemeye gerek duymazsınız. Şimdi burada sırasıyla yol dedi. Bakın Y, O, L dedi. Sırasıyla değil de Y, O, L harflerinden biri deseydi o zaman Y, O, L harfleri ilk 3 harfte bulunma şartıyla deseydi o zaman bir seçme işlemi olacaktı. Kombinasyona sokacaktık işlemimizi. O biraz daha karışık bir soru oluyor arkadaşlar. Kombinasyonu göstermeden bu tarz soruları göstermek istemiyorum. Onun için şimdilik ne yapıyoruz? Bir sıralama söz konusu sorusunda sıralamamızı yani permütasyonumuzu uyguluyoruz. Sümbüllü kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek yazılabilecek 8 harfli anlamlı veya anlamsız kelimelerin kaç tanesinde her L harfinden hemen sonra Ü harfi gelir? Hemen sonra demek bitişik demek arkadaşlar. L'den sonra Ü harfi gelecek. Başka L var mı bakın? Şunu yazdık. Bir tane daha var. L'den sonra Ü harfi gelecek. Bunları artık arkadaşlar her birini tek bir kelime gibi düşünüyoruz. Bunları daha doğrusu tek bir harf gibi düşünüyoruz. Geride hangi harfler kaldı? Yazalım. S kaldı, Ü kaldı, M kaldı, B kaldı. Başka kaldı mı arkadaşlar? Kalmadı. Bakın ne yaptım? Verilen şartı uyguladım. Bunlar artık tek bir harf gibi düşünülecek. Şimdi geliyorum. Olaya dikkat edin. Tek bir harf gibi ise bir harf burada, bir harf burada 2, bir harf burada 3, bir harf burada 4, bir harf burada 5, bir harf burada 6. Normalde nedir? 6 faktöriyel şekilde sıralanır derim. Doğru mu? Ama şuna dikkat edin. Hocam tekrarlı permütasyon yok ki. Yani neden ama dediniz diyenler vardır muhakkak. B var, M var, Ü var, S var, L var. İşte arkadaşlar bakın burada L ve L değil mi? Bunlar aynı harf gibi düşünüyoruz demiştik. O zaman bir tekrarlama söz konusu, tekrarlı permütasyon söz konusu. İki defa tekrar etmiş. O zaman bölü ne diyorum arkadaşlar? 2 faktöriyel diyorum. O da eşittir 720 bölü 2'den o da eşittir 360 diyorum sevgili arkadaşlar. Sosyoloji kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek yazılabilecek 8 harfli anlamlı veya anlamsız kelimelerin Pardon arkadaşlar, burada 8 harfli değil de 9 harfli dememiz lazım. O dikkatimi çekti. Hemen şunu 9 harfli yapalım. Anlamlı veya anlamsız kelimelerin kaç tanesinde her S harfinden hemen sonra O harfi gelir? Bakın S harfinden hemen sonra O harfi gelecek. Geldi. İki tanesini kullandık. Buradaki S harfinden sonra buradaki O gelsin. S harfinden sonra O harfi geldi. Şimdi hangi harflerimiz kaldı? Y, L, O, J ve I harflerimiz kaldı. Hemen sonra diyor, yani bitişik diyor bakın. Bunları artık böyle bir gibi düşüneceğiz. Tek harf gibi düşüneceğiz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane harfi ben yan yana kaç farklı şekilde sıralayabilirim? 7 faktöriyel. Peki tekrar eden harfler varsa so so diyor değil mi? Tekrar eden harf bunlar aslında. Her birini tek harf gibi düşünürsek iki tane tekrar eden harf var. O zaman ne diyoruz? Tekrarlı permütasyonu kullanıyoruz. Bölü 2 faktöriyel diyoruz sevgili arkadaşlar. O da ne yapar? 7 çarpı 360 yapar. O da eşittir 2100, 2520 tane harf yazılabilir. Daha doğrusu kelime yazılabilir diyoruz. Sararan kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek yazılabilecek 7 harfli anlamlı veya anlamsız kelimelerin kaç tanesinde her A harfinin sağında bitişik olarak R harfi yazılır? A'nın hemen yanında R harfi olacak. Hemen yazdık şunları bakın gitti. Bir tane daha A'nın hemen yanında R harfi olacak. Gitti. A harfi var ama R harfi yok. Onun için yazamıyorum. Geride hangi harfler kaldı bakın. S kaldı, A kaldı ve N kaldı. Verilen şartı bakın hemen yerine getiriyorum. Diyorum ki bunlar beraber yazılacak. Bunlar da beraber yazılacak. Artık bunları birer harf gibi düşünüyorum. Bir harf, bir harf daha iki harf, üç harf, dört harf, beş harf. 5 harf yan yana normalde 5 faktöriyel şekilde sıralanır. Fakat burada ne var? Tekrarlı permütasyon söz konusu. Bakın iki tane aynı harf tekrar ediyor değil mi? Bunları tek harf gibi düşünüyorduk. Atıyorum X, X gibi düşünün ikisini. Tekrar eden bir harf var. O zaman ne diyoruz? Bölü 2 defa tekrar ettiği için 2 faktöriyel diyoruz. 120'dir bakın 5 faktöriyel. 2 faktöriyel de 2'dir. Cevabımız 60 olacaktır diyoruz. Sararan kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek A harflerinin yan yana olduğu 7 harfli anlamlı veya anlamsız kaç farklı sözcük yazılabilir? Hemen geldim. A harflerini yan yana yazıyorum. Bakın bunlar bitişik olacak. Bunları beraber düşünüyorum. Başka hangi harfler kaldı? Onları yazalım. S harfi var. Başka R harfi var. Bir tane daha R harfi var. Şöyle göstereyim bakın A'lar gitti. Bir tane de N harfi kaldı.
Burada ne var bakın? Bunları beraber tek bir harf gibi düşünüyorduk. 1, 2, 3, 4, 5 tane harf var yan yana 5 faktöriyel şekilde sıralanır eğer tekrar eden harf yoksa. Fakat burada tekrar eden harf var. O da hangi harfler bakın? R harfleri iki defa tekrar ediyor. Bölü 2 faktöriyel diyoruz. Hemen geldik. 120 bölü 2'den 60 değişik sözcük yazılabilir diyoruz.